Bayram sonrası 3 günlük işlemlerin olduğu kısa haftada 2-4 Nisan haftasında %2.90'lık bir kayıp gerçekleşti BIST 100 endeksinde. Oyak Yatırım'da da bu kısa haftada 3 günde 432 milyon liralık net satış vardı. Ama biz gelin 2-4 Nisan haftasında Oyak Yatırım üzerinden en çok net alım yapılan hisselere birlikte bakalım. Turkcell 104 milyon 245 bin 507 liralık net alım gerçekleşmiş. Pegasus 90 milyon 905 bin 179 liralık net alım gerçekleşmiş. 2-4 Nisan tarihleri arasında Oyak Yatırım üzerinden. Ford Otomotiv 41 milyon 637 bin 379 liralık net alım gerçekleşmiş. Koç Holding 34 milyon 451 bin 638 liralık net alım gerçekleşmiş. Petkim 32 milyon 757 bin 260 liralık net alım gerçekleşmiş. Odaş Elektrik Üretim 26 milyon 401 bin 381 liralık net alım gerçekleşmiş. Astor Enerji 26 milyon 185 bin 974 liralık net alım gerçekleşmiş. Kardemir'de 25 milyon 622 bin 606 liralık net alım gerçekleşmiş. Çimsa 25 milyon 177 bin 18 liralık net alım gerçekleşmiş. Türk Traktör 24 milyon 885 bin 212 liralık net alım gerçekleşmiş. 2-4 Nisan haftasında Oyak Yatırım üzerinden.